Uzun yıllardır emek verdiğimiz 4 tane pırıl pırıl gencimizi bugün Fenerbahçe Kulübü'ne uğurluyoruz. Fenerbahçe Kulübü Türkiye'nin önemli kulüplerinden bir tanesi. Yani başkanımız da dahil hepimiz bu konuda hem seviniyoruz hem de bir burukluk yaşıyoruz haliyle. Onlara yıllardır çok önemli emekler verdi kendisi de. Onun bir buruğunu yaşıyoruz ama onların Fenerbahçe Kulübü'nde Altınordu'yu en iyi şekilde temsil edeceklerine yürekten inanıyoruz. Ve hele hele başarılı olabileceklerini bundan %100 de eminiz. Önleri, yolları açık olsun. Hepsine başarılar diliyoruz.
Öncelikle hayırlı olsun hepsine. Yılların emeği az da olsa bir karşılığını görüyoruz. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Altınordu'yu Fenerbahçe Kulübü'nde en iyi şekilde temsil edeceklerine gönülden inanıyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Hepsinin dediği gibi çok küçük yaşlarda kulübümüze geldiler. Onlarla büyüdük beraber. Güzel anlarımız oldu. Onlar da gerçekten çok çalıştılar. Başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri, hedefledikleri amaçlarına en yakın zamanda ulaşırlar.
9 yılım bu kulüpte geçti. Öncelikle üzerimde emeği olan tüm hocalarım, tüm abilerim, ablalarım, özellikle de değerli başkanımız Sayın Seyit Mehmet Özkan'a çok teşekkür ederim. Oraya gittiğimizde ileride çok uzun ve zorlu bir yolumuz olacak. Orada bu kulübü, bu armayı en iyi şekilde temsil edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Her şey için teşekkür ederiz. Avrupa'ya gitmek istiyorum. Hedeflerim var. Hedeflerim büyük. Avrupa'ya gidip A milli takım formamızı da giyip kulübümüzü en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Buraya ilk geldiğimde 9 yaşında küçük bir çocuktum. Şimdi 17 yaşında pırıl pırıl bir genç olarak Fenerbahçe Kulübü'ne gidiyorum. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri. Öncelikle emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Yani burada hocalarımdan tutun temizlikçi ablalarımıza, odalarımızı düzenleyenlere herkese çok teşekkür ederim. Her şeyin daha başlangıcı. Umarım daha iyi yerlere gelirim. Yani öncelikle çok çalışsınlar. Yani kendinden büyüklere, oynayan topçulara, hocalarını çok iyi dinlesinler. Çok çalışsınlar öncelikle. Yani Avrupa'nın 5 büyük liginde milli takım formalarımızı terlete terlete inşallah daha iyi yerlere gelmek istiyorum.
10-11 senedir Altınordu Futbol Kulübü'nün formasını terlettim. 8 yaşında girdiğim bu kapıdan artık 18 yaşında bir delikanlı olarak çıkmanın vakti geldi. Özellikle bende emeği olan herkese çok teşekkür ederim. En başta başkanımız Seyit Mehmet Özkan'a çok teşekkür ederim. 10 senedir eksiksiz bir şekilde bizi büyütmek zor bir iş.
Ondan sonra hocalarıma, ablalarıma, temizlikçi ablalarıma, çalışan abilerime, herkese teşekkür ederim. Ben de en iyi şekilde bu 10-11 sene içerisinde aldığım eğitimi hem Fenerbahçe Kulübü'nde hem de ilerleyen dönemde hem Avrupa'nın 5 büyük liginde hem de milli takımlarımızda en iyi şekilde aldığım eğitimi göstererek hem Altınordu Futbol Kulübü'nde hem de oynayacağımız, transfer olacağımız Fenerbahçe Spor Kulübü'nde kendimi ispatlamak ve oynadığım kulüpleri, çalıştığım insanları onurlandırmak, gururlandırmak istiyorum. En başta da başkanımızdan sonra da en büyük destekçim olan aileme teşekkür ederim. Ailem benim için her zaman birinci safta. Onlara da teşekkür ederim. Ondan sonra da en büyük Altınordu ailesine teşekkür ederim. En iyi şekilde hem Altınordu Futbol Kulübü hem de Fenerbahçe Spor Kulübü'nü temsil edeceğime söz veriyorum.
10 yaşımdan beridir Altınordu Kulübü'nde forma giyiyorum. Şu an Fenerbahçe'ye transfer olduğum için çok mutluyum. Burada üzerimde emeği olan herkese, başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok gururluyum. Aileme bu gururu yaşattığım için çok mutluyum. İnşallah ileride Avrupa'nın 5 büyük ligine transfer olup Altınordu armasını da gururlandırmak istiyorum. Herkese teşekkür.